Golün tekrarını izliyoruz. Recep sağ tarafa bıraktı. Abdurrahman'a. Ondan içeri ceza sahası içine doğru ve müthiş bir gol vuruşu. Gerçekten çok net bir gol vuruşu. Çok şık bir gol.
Gerçekten çok çok önemli.
Emre Gebeci'nin de hocam çok iyi sıyrıldı.
Ama özellikle Emre'ydi nihayetinde. Evet. İrfan'ın ara pasında Emre'nin
Kurtarışı.
topla
İrfan döndü eksen etrafında. İrfan, Emre alırsa tehlikeli olabilir. Emre aldı. Emre önüne aldı.
çok iyi
Enes boş. Emre offside bayrağı yok. Enes. Enes geçti, rakibini sıyrıldı. Enes ceza sahası. Gol pozisyonu. Abdurrahman ve gol! Gol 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 gol. Tribünler ayakta. Başkanımız ayakta. Herkes alkışta. İşte golün tekrarını izliyoruz.
dünyası var İskenderun'da. Emeklerini inkar etmek olmaz. Sadece yaptığı, şampiyonluğa oynattığı
Bu arada üçüncü gol. Gol geldi. 3 oldu. 3 oldu. 3. Alkışlıyoruz. Ve
güçten düşmeye başlarlar. Şu anda
Zaman geçer, her şey değişir. Habere atılan imza değişmez.